Ehl-i tasavvufun mabeyninde fena fi şeyh, fena fi resul ıslahatı var. Ben Sofi değilim. Fakat onların bu düsturu bizim meslekte fenafil fil ihvan suretinde güzel bir düsturdur. Şimdi Nurcuların telakkisi. benim 25 sene medreselerdeki telakkim yani. Şu anda da Azimendi'nin dışındaki bütün nur cemaatinin telakisi. Ben sofi değilim. Demek ki sofiliğin zamanı geçmiş. Sofilik yürümüyor artık. Telaki bu. Çobriye dayanır. E, tasavvuf aleyhdarlığı. Buna ve bir iki başka yer var. Oralara dayanır. İtiraf ediyor, diyor ki ben Sofi değil yani ben tasavvuf mesleğinde gitmiyorum. Sofi, tasavvufta giden demektir. Tasavvuf ilmiyle tarikatta yol alana, bu tasavvuf yolla tasavvuf yol alana Sofi deniliyor. E biz Risale-i Nur talebeleri tasavvuf ilmiyle gitmiyoruz, hakikat ilmiyle gidiyoruz. Yolda üç ilimle gidiliyor, bir tasavvuf ilmiyle, bir hakikat ilmiyle, bir de şeriat ilmiyle. Sahabenin tamamı, tabiinin büyükleri, tebev tabiinin en büyükleri ve her asırda gelen, yol açan varis-i enbiya zatlar doğrudan doğruya şeriat ilmiyle yolda gidiyorlar. Onun için her biri mutlak müştehit gibidir sahabenin. Hangi sahabenin arkasından gitsen, onun amelinin aynını yapsan kurtuluyorsun. Yıldızlar gibi. Ondan sonra iş karışıklığa düştü. Hicri 300 senesinde alem İslam'ın şeyi kıvamı bozuldu. Bilhassa İran'ın fethinden sonra İran'daki bu batiniye hareketleri vesaire gibi Yunani hareketler bilmem neler İslam'ın tefekkür sahasını daralttılar, karıştırdılar perişan ettiler, itikadı bozmaya başladılar. O zaman Cenab-ı Hak tasavvuf ilmini tedvin ettirdi. Cüneydi Bağdadi Hazretlerine, Seri Sakati Hazretlerine, ondan sonra Nuri, Kasap gibi çok büyük hem alim hem müştehit. Süfyan-ı Servi Hazretleri mutlak müştehittir. Tasavvufun büyüğüdür. Hem tarikatı vardır hem mezhebi vardır. Böyle büyük allamelere Cenab-ı Hak tasavuf ilminin kapısını açtı. Tasavvufun hulasası şu. Aşk ile onun kalbini İslam'a rapt ediyor. Kalbi oraya rapt olunca ağza yanlış iş yapmıyor. Ağza yanlıştan kurtarıyor. Gözü, kulağı, eli, ayağı şeriat dışı kullanmaktan muhafaza ediyor. Aşk mesleği. Mahbudunda kusura aramıyor. Oraya yapıştı. Tamam. Tasavvuf ilmi. Ondan sonra burada inkişaf edenler büyük zatlar, Rabbani gibi büyük zatlar hakikat ilmine geçiyorlar. Yolda gitmenin vasıtasıdır yani. Yol umumidir. Yolda, Allah'a vasıl olan yolda sahabe, tabiinin büyükleri, tabi, tevev tabiinin en büyükleri ve her asrın büyüğü şeriat ilmiyle gider. Onların başka şeye ihtiyacı yoktur yol açıcılar vesaire. Geriye kalan yol açanların arkasından gider. Yol açanların arkasından gider. Tasavvuf ilmi Hicri 300 senesinde bunun için, li hikmet bunun için çıktı. Ya e bu da geldi geldi geldi. Hakikaten tasavvufta da gerek zamanın inkılaplarından dolayı, ilcaatından dolayı, bu Avrupa'nın müstevli vaziyete gelmesinden dolayı, haramların çok kolaylıkla işlenebilir, umumileşmiş olmasından dolayı, yemek, içmek, bakmak, duymak, her şey haramla alude olduğu için, ince meslek olan tasavvufla yol almak zorlaştı. Onun için bu sefer Hicri 1300'de, 1000 sene sonra, Bediüzzaman diye birisine Allah hakikat ilmiyle bu yolda gitmeyi emretti. Bunun adı da risale Nur oldu. Şimdi bunu böyle e, teferruatına inip, tahkik edip, işin aslını öğreneceğine ben sofi değilim. O halde tasavvuf bitti. Onların mesleği bizim, onların fena fişi bizde fena fil ihvan suretine güzel bir şeydir. E fena fil ihvanı fena fişeke kıyas ediyor. Onlardan nasıl, bizden nasıl olsun? Bunun üzerinde durmuyor. Fena fil ikvan nedir? Üzerinde durmuyor. Bunlar hep ilmi tabirler, bunlar istilahi tabirler, bunlar büyük bir eserde söylenen kelimeler bunlar yani. <laughs> Üper noktaları, kritik noktalar, yön verici noktalar bunlar. E bunun üzerinde durmasan, bu onlar da fena bir şey, fena fil resul istilat var. Bizde fena fil ihvan, güzel bir düsturdur. Peki. Kıya ne kıyas ediyor? Fena fi şeyhe, fena fi resule. E hadi bakalım. Kıyas ettiğin yere benze. Yap. Evet. Ehli tasavvufun mabeyninde fena fi şeyh, fena fi resul istilatı var. Ben sofi değilim, fakat onların bu düsturu bizim meslekte Fenafil İhvan suretinde güzel bir düsturdur. Kardeşler arasında buna tefani denilir. Yani birbirinde fani olmaktır. Yani kendi hissiyatı nefsaniyesini unutup kardeşlerinin meziyat ve hissiyatıyla fikren yaşamaktır. Evet, açıkla burayla alakalı sualler var. Azimendi mesleğinde giden müntesip seyri sülükünü ne şekilde yapar? Bizim meslekte sahil tarikat gibi göz, gözünü kayıp müşir raptarar yapmak var mıdır? Bizde bu yoktur. Bizde ne kadar Risale-i Nur'la ciddi meşgul olursan o kadar yol alırsın. Hizmettir bizimki. Bizde yol almanın vasıtası hizmettir. Risale-i Nur vasıtasıyla dine hizmet etmektir. Bizde yol almanın, seyri sülükte muvaffak olmanın çaresi bu. Ama maddeleri istersen ayetin kübrada, 19 kademe. Bizim seyri sülükümüzün maddeleri ayetin kübrada yazılı. Ayetül Kübra Risalesi Kastamonu'da en son yazılan risalelerden biridir. Ve Kastamonu'da yazılmıştır. Şeyhli sübükümüzün maddeleri orada yazılıdır. Dikkatli okumak lazım. Zannediyorum bizim eee usul ve program kitabında bir miktar bundan bahsetmişiz. İkinci hizmet görevlisi gibi bir ifadeyi yeni duymuş oldun. Doğru söylüyorsun. Çünkü bahsetmiyorlar. Medreselerde bu gibi mühim şeylerin bahsi yasak. Mesela Telüyateti ise senede kaç defa okunur? 10 senede bir defa okunur mu bilmiyorum. Mühim şeyler, mühim noktalar nazardan kaçırılıyor. Mesela e, lemaatta birçok parçalar var ki sözlerin arasındaki lemaata konulmamış. Tercih niye öyle yapılmış? Meçhul. Arifikün, arifin ve aşikin muazenesi var. İnsan sırf o parça için ömrünü harcar, ömrünü. Sırf o o parça için insan o etmek için insan ömrünü verir yani. Lem'a'ta koymamışlar bunu. Sözlerin arkasındaki. 28. lem'a'da bir düsturu koymamışlar. Efendim, bir düstur konulmamış mesela. Bazı şeyler daha var koymamışlar. Münafıklar. Mesela münafıklar hakkında 25 ayeti daha yeni koydular mı koymadılar mı bilmiyorum. Başından beri koymuyorlardı Şeratül Ülkeze. Ağaya dokunur, paşaya dokunur. İkinci hizmet devresi gibi bir ifadeyi yeni duymuş oldum. Bunu nasıl anlayacağız? Birinci hizmet devresi Üstadın yaşadığı zaman mı oluyor? Evet. Risale-i Nur'da, Risale-i Nur'a lazım ümmetin ihtiyacı olan izinler konulmuştur. Bazıları herkes tarafından bilir, bazıları da zamanı geldiğinde açılır. Şimdi birinci hizmet devresi imanı tahkikinin neşri ve ehli imanı dalaletten kurtarmak. Bu bizzat üstadımız ve etrafındaki zevat-ı kiram tarafından yapılmıştır. 60 senede bir devir biter diyor. 18. lemada olacak. Bir devir 60 senede biter. 26'da başladı, 86'da bitti şey olarak yani birincilikten ikinciliğe geçme şeklinde yoksa ortadan kalktı demek değil bu. Şimdi tasavvuflar hakkında söyledikleri gibi. Öyle değil. Birinci nazar sırren teneveretten cehren teneverete geçer. 86'dan itibaren cehren teneveret vardır. İkinci hizmet devresi. Velayet kemalatı istila etti bizim cezbedarane ortaya atılışımızdan itibaren Risale-i Nur dairesinde birinci derecede velayet kemalatı ceryan ediyor. Nübüvvet kemalatı değil. Bu ilerleme midir? Hayır. Gerilemedir. Çünkü nübüvvet kemalatına nazaran İmam Rabbani Hazretleri velayet kemalatı yola atılmış gibidir diyor. 12. sözde bunların muvazeneleri var. Fakat fakat buna mecburiyet hasıl olmuştur. Birinci devrenin özelliğini, inceliğini muhafaza edip devam ettirmek mümkün değildir. Onun için o kapı ikinci dereceye düşmüş. Velayet Kemalat ortaya çıkmış. Aynen şey gibi, tasavvuf ilmi gibi yani. Bu kadar da şimdilik bunun hakkında konuşabiliriz. Evet.